Tahkime gidebiliyor mu Hilal Hanım? Aynı zaman yani tahkime iki yere birden gidebilir mi?
Tabii. Tahkim öncesi
Çok mu abartılı olur?
Yani tahkim öncesinde arabuluculuk zaten şartı yok.
Evet.
Dava mahkeme öncesinde arabuluculuk koşulu var. Tahkime tabii ki gidebilirler.
Ne kadar sürede cevap veriyorsunuz ve sizin verdiğiniz cevap hukuki olarak bağlayıcılığı var mı? Beğenmezse tekrar hukuk yolunu tercih edebilir mi?
Kesinlikle tercih edebilir. Biz günlük, anlık cevap veriyoruz. Biz başvurunuzu aldık, işlem aldık. İşlemden sonra sizi tekrar bilgilendireceğiz diyoruz. Biz başvuruyu aldığımız zaman tarafsız, objektif taraf olarak masada karşı tarafa bir davet mektubu gönderiyoruz. Karşı taraf da kabul ederse az önce de söylediğim gibi iki tarafı da müzakere masasına getiriyoruz. Bizim burada yaptığımız aslında iki tarafı bir araya getirebilmek. Bizim burada karar verme yetkimiz gibi bir durum söz konusu değil. Adalet Bakanlığı siciline kayıtlı bizim akredite ettiğimiz arabulucularla müzakereler yapılıyor. Aslında biz burada hizmet sağlayacağız ve burada alınan eğer çözülürse, iki tarafta uygunluk verirse, bir orta noktada buluşurlarsa orada alınan karar mahkeme kararı niteliğinde oluyor ve anlaşılan maddeler üzerinde tekrar dava açılamıyor. Ama bunu da iki tarafın gönül rızasıyla hiçbir etki baskı altında kalmadan müzakere edip ve kendi çözümlerini ortaya çıkarmaları gerekiyor. Aslında biz bunu sağlamış oluyoruz.